Dünya, uzakların yakınlaştığı, insanların birbirinden rahatça haber aldığı ama aynı zamanda insanlar arasındaki iletişimin azaldığı bir dönemin içerisinde. Toplumlar, zihinsel işgali amaçlayan ekranlara tutsak kalmış, gösterilenle gerçek arasındaki fark, doğruyla yanlış kadar birbirinin tersi olduğunu biliyoruz. Yaşadığımız bu dönemde eğer dikkat etmezseniz medya, sizin mazlumlardan nefret etmenize, zalimleri ise sevmenize neden olur. Uyarısını yapmaya daha çok ihtiyaç duyuyoruz. Gelişen teknoloji sayesinde artık insan saniyede milyonlarca bilgiye kolaylıkla ulaşabiliyorken, bilginin doğruluğunu öğrenmek bir o kadar zor hale gelmiştir. Sizce de doğru bilgi aktaracak yeni bir ekrana ihtiyaç yok mu? Savaşlar, terör olayları, ekonomik çalkantılar, ülkeler arası ilişkiler, bütün bu olup bitenler arasında neye inanmamız isteniyorsa o doğrultuda bize servis edilmektedir. Toplumlara yön vermek isteyen lobiler, gündemi kendi stratejileri doğrultusunda dilediğinde değiştirebilmektedir. Değişen gündemde insanların taraf olmaları amaçlanmaktadır. Oysaki dünyanın varoluşundan günümüze ve ebediyete kadar değişmeyen bir tek gündem olduğuna inanıyoruz. O da hak-batıl mücadelesi. Değişen gündemlerin içerisinde gizlemeye çalıştıkları bu gündemin gerçekliğidir. Sizce de gerçek gündemi hiç unutturmayacak yeni bir ekrana ihtiyaç yok mu? Doğru bilgi ve gerçek gündemi ekranımızdan eksik etmeyerek bizi izleyenleri hiç yanıltmayacak bir anlayışla başlıyoruz. Doğru bilgi, gerçek gündem. T V beş.